Bütün Çukurova bilsin, duysun arkadaşlar. Bundan böyle Demir de benim evladım. Bugün yanan arabadan benim evladımı çıkardı. Onun canını kurtarmak için kendi canını hiçe saydı. Allah razı olsun. Yaptığın her şey için teşekkür ederim Demir. Yanında olduğun için, her şey için sana minnettarım. Senden çaldığım saadet dolu bir ömür borçluyum sana. Seni bir kere değil, on defa da kurtarsam sana bu borcu ödeyemem. Hakkını helal et. Ben o günler anlattım. Hakkımı sana helal et. Eğer bana bir şey olursa, oğluma da Süleyha edip seni sahip çıkmanı istiyorum. <Sessizlik> ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.